Der ki bir insan eğer hayırlı evlat babası olursa, hayırlı evlat babası yetişirse, bir evlat yetişirse hayırlı evlat. Kendi günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Oku. O günahkar baba. Günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Allah Allah. Bunu Sadık Efendi her derste aşağı yukarı söylerdi. Sonra ondan sonra ben okudum bir kitapta, rast geldi. O kitapta okudum ki ondan sonra o kitapta diyor ki bugün Hazreti Ali Kerremallahu Veçhehu bir yolda bir yere giderken bakmış kabristan'da bir adam çok azapta. Çok azap çekiyor kabristan'da. Çok içi yanmış böyle, onu görünce gitmiş. Sonra her neyse ikinci bir defa gene yol oraya düşmüş. İşte ne kadar sene orayı unuttum. Demiş hele bakmış o uzak gene kabristan'da şeyde mi? Azapta mı? Bakıyor ki yok. O yeri Gülgülistan. Hangi? Allah Allah. Hemen köye çıkıyor. Köye soruyor ki orada bir kabristan var. O kabristanın sahibi nedir? İsmi şudur. Ne yaş yapardı? Onu demiş ya işte davulcuydu. Gençleri eğlendirdi. Davulcuna çalardı. Ama onun Hikmet bir oğlu oldu dedi. Medresede okudu, müderris oldu, köy imamı. Bunu ben okudum. <laughs> İşte ey evlat yetiştiniz mi rahat ölürsünüz. Kusurumuz, günahımız çok onların sayesinde inşallah <laughs> efendim ya. Sizin sayenizde, sizin ibadetlerinizden ta Hazreti Adam'a giden inanmış babalarımız, analarımız hissedar oluyorlar. Yahu ya tabi. Öyle Resul ki Allah sıfat veriyor. Resulüne sıfat veriyor. Allah Allah. Kendi gönderdiği Resulüne sıfat veriyor. Allah sıfat veriyor. Buraya bakacak. Ne diyor? Öyle Resul ki azizün. Allah Allah. Azizdir diyor Allah. Peygamberimiz için ama ya. Öyle Resul ki azizün aman ya Rabbi. Allah Allah. He yani ustadımız mektubatta bir yerde şöyle diyor mektubatta. Buyuruyor ki Hazreti Adam'dan bu yana bütün akıllar toplansa bir akıl olsa, Hazreti Adam'dan bu yana akıllar toplansa da bir akıl olsa, gene Peygamberimizin Allah'ın yanındaki derecesini anlayamaz. Allah Allah. Peygamberimizin Hazreti Allah'ın yanındaki şerefini anlayamaz. Yani Allah Allah. Haysiyet şerefini idrak edemez. Bu kadar akıl. Ama ah Allah. Ama biz ona inanıyoruz değil mi? Allah Allah. İnanıyoruz ki Hazreti Allah Allah Allah. Peygamberimizi öyle seviyor ki yani öyle seviyor ki sevgisini ifade ediyor Hazreti Allah. Peygamberimizi nasıl sevdiğini ifade ediyor. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Nasıl ifade etti Allah Allah.
Peygamberimizi nasıl sevdiğini ifade ediyor. Ne diyor Hazreti Allah? Levlâke levlâke lemâ haleftu leflek. Allah Allah. Bu nasıl bir şeref, haysiyet, nasıl bir hatir yahu? Nasıl bir şeref, aman yarabbim, nasıl bir derece? Öyle bir derece, öyle bir Allah'ın yanında hatiri var ki o hatir, Allah'ın yanında o hatire, Peygamberimizin hatirine eflakları yarattırdı. Eflakları, felekleri yarattırdı. Eflak dedi ya. Göyleri, yerleri yarattırdı. Allah Allah.